Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. yirmi zafer turnuvasından devam ediyoruz. beş maç yapmıştık. dört galibiyet bir yenilgi aldık. Destemizi tekrar hatırlatalım şu şekilde. Anakartlarımız Valkür ve Boss Haydut ve Havai Fişekçi. Bunların evrimli ve özelliklerine çok ihtiyaç duyuyoruz bu destede. Şimdi o Goblin kulübesini kolayca indirelim hemen. Havai fişekçiyi de kullanıyorum. Birinci özelliğimizi tamamlayalım. Bunu bir geri alalım. Havai fişekçinin bir iskeletleri temizlemesiyle beraber cadıya da hasarımızı verelim. Yani kuleye hasar almayız diye düşünüyorum burada. Gayet de doğru bir şekilde savunduk. Şimdi bir Goblin elektro ruh bırakıyorum. Dart Goblin'le beraber gidiyor. Her bir türlü bir alan hasarı bıraktık oraya. Kuleye de güzel bir şekilde hasarımızı verdik. Savunmamızı yapıyoruz tekrar. Tekrar bir havai fişekçi dönüyor. Goblin kulübesini hemen kaldırdık oradan. Goblin de daha yeni ölmüş oldu. Cadının evrimli hali geldi. Bir tık böyle sıkıntı çıkartacak sanırsam. Öyle düşünüyorum. Cadıyı hemen öldürdük. Zaman kaybetmeden Goblin'in fıçısını da rahatlıkla öldürmüş olduk. Hemen elektro büyücüye karşı da boss haydutumuzu atalım. Bir de alan hasarına vuracak şekilde kartlarımızı bırakalım. Elektro ruhu yani. Kuleye en azından hasarımızı verdik. Kulemizi aldık. Şimdi özelliğimizi kullanıp evet, barbar fıçısını öldürmeye çalıştım ama barbarı çok başarılı olduğumuz sayılmaz. Arkadaşlar yine dört beş maç kadar yaparız diye düşünüyorum. Koç binicisiyle bu taraftan saldırıyorum. Rakibi sol tarafa yönlendiriyorum ki Kıvılcım'ı koruyamasın. Kıvılcım'ı biz minyonlarla halledelim istiyorum. Koç binicisi gayet iyi iş yaptı diyebilirim orada. Şimdi bir buraya bir havai fişekçiyi bırakacağım. Sol sağ tarafın hasarını ellemeyeceğim. Şöyle bir Valkür'ü bıraksak yeterli olur. Boss Haydut kuleye gitti. Gayet güzel. Havai fişekçinin alan hasarıyla Goblin kulübesi de zarar görüyor. Şimdi o Goblin kulübesini bir kaldıralım oradan. Çok durdu orası. Ana kuleye de hasar verir miyiz diye bakıyorum. yirmi bir can kaldı. Havai fişek alev topuyla yine alacağız orayı ama biraz daha şöyle beklemeye gerek var mı? Yok. Biz buraya bir Valkür'ü bırakalım. Valkür'ümüzü oyun sonunda anca kullanabildik evrimli halini. Şimdi Yani Goblin kulübesi gelmese son saniyede fulllemeyi düşünüyordum ama on bire on birinci seviye oynadığımızda neredeyse rakiplerimize şans tanımıyoruz. Şimdi altıncı galibiyetimizle devam ediyoruz. Şuraya bir Valkür bırakalım. Hepsinin ortasına düşsün o. Boss Haydut'un da hızlı atlamaydı herhalde. Yani atlama, hı-, sekme gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Onu da kullanıp böyle domuz bincileri öldürelim ama şimdi savunmada da ma-, güçlü madenciyi öldürdük. Elektro ruhu da halletmiş oldu. Büyücü de tek başına geliyor şimdi ama ne, nereye kadar gelecek? Kulemize hasar almayacağım. Bir de bire arkasında elektro ruh bırakıyorum. Goblin çetesini ortadan kaldırır mıyız? İki tanesi kaldı. Şuraya bir Valkür bırakalım. Rakip kuleye ufak ufak hasar vermeye çalışıyor. Minyonlarla devam edelim. Rakibin destesi bizi zorlayacak cinsten bir deste. Bunun şimdiden farkındayız. Ama bizim minyonlarımız kuleye bir vurursa yani hiç şansı yok. O büyücü bizi artık yormayacak. Şöyle bir haydut bırakacağım. Haydutun arkasına bir de Go-, Dart Goblin'i bıraktım. Destemizdeki kartları en azından iyi kullanıyoruz. Minyonlar şimdi bırakmak istiyorum ama minyonları bırakamıyorum. Bir tane kart kalmış oldu. Yani bir tane birlik kalmış oldu. O da çok önemli değil. Koç birincisi şimdi kuleye kafa atar mı? Ama Valkür'le biz onu öldüreceğiz şimdi. Havai fişekçinin de bir özelliğini daha kullanıp bir sonraki sefer tam bir şekilde onu da hücuma hazırlayalım. Ana kuleyi açtırmaya çalıştı ama ana kuleyi açması o kadar kolay değil. Şimdi kuleye bir tane havai fişekçi vursa yeterli. üç yüz dört yüz kadar vuracak çünkü. Boss haydutunu bırakıyorum. Koç bincisini de bırakıyorum. Valkür'ümü tekrardan bırakabilir miyim diye bakıyorum ama o da Dart Goblin'in evrimli halini almış. Bize sıkıntı çıkartır.
Şimdi havai fişekçinin tekrardan kartını kullanıyoruz. Kuleye hasar vereceğiz buradan. Bu çok önemli. Hani uzatmaya giden bir maçta yani yaklaşmadan bakın bin yedi yüz olan kulenin canını e, bine kadar düşürmüş durumdayız. Şuraya bir Valkür bırakıyorum. Kraliyet domuzlarından kuleye hasar bir tane almış olduk. Şimdi koç bincisini de bırakıyorum. Tekrar bir havai fişekçi. Bir de alev topu atabilirsem çok güzel olur. Büyücüyü öldürebildik en azından. Dart Goblin'i gelmemesini istemedim. Şimdi ama işte burada şu anda maçımızı verdik büyük ihtimalle. Buraya bir Valkür lazımdı. Valkür'ü olmadığından dolayı şu anda sıkıntı yaşadık açıkçası. Şimdi üçüncü maçımızda beraberiz. beş maç kadar yaparız bu, bugün. Elektro ruhu da bırakıyorum arkasına. Havai fişekçi bir tane daha vurur mu ona? Vuramadı. Vursa çok güzel olurdu. Kuleye hasar alır mıyız diye baktım. Almadık. Dart Goblin'in kuleye giderse böyle bir altı yüz yedi yüz hasar işimizi görür. Şimdi koç pardon oduncuyu kuleye vurdurduk bir tane. Ama dert değil, bir vuruş. iki yüz elli iki yüz seksen hasar gibi bir şey vuracaktı. Şimdi artık buraya bir Valkür bırakacağım. Valkür tanklasın. Arkasına bir koç bincisi bırakacağım. Yavru ejderi bu şekilde öldürmüş olduk. Şimdi şifacıyı da şu anda hani savunmada bir işe yaramıyor pek ama güzel kullanamadı. Biz kuleye iyi bir hasar bıraktık. Şimdi özür dilerim arkadaşlar. Ufak bir bildirim gelmiş oldu. Şimdi sizleri tekrardan beraberiz. Valkür'le bir hücum gerçekleştiriyoruz. Yavru ejder kuleyi savunamadı. Şimdi biz de burada Dart Goblin'le bir savunma yapalım. Tekrar sol kuleye yönelelim. Sol kuleye koç birinci. Koç birinci kafayı attı yine arkadaşlar. Yaramaz kartına bir harcamaya, iksir harcamaya gerek yok. Havai fişekçiyi şimdi bıraksak mı? Boss haydutu mu bıraksak? Boss haydutu bırakalım. Şifacıyla o uğraşsın. Arkasına şöyle bir havai fişekçi bırakalım. Şimdi o golem bir yere gidemez.
Gitti yani tam tersine. Evet, bu şekilde çekim alanına girmiş olmamız en azından hani savunmada bizi birazcık rahatlattı. O ya, elek, yavru ejder bize büyük sıkıntı çıkarttı açıkçası. Ama buradan iyi bir şekilde çıkıyoruz diyebilirim. Kule hasarını Valkür'ü almaya çalıştım. Ama olmadı. Şimdi orada oduncuyu öldürürsek büyük bir iş yapmış oluruz açıkçası. Ya uzatmaya gitse de büyük ihtimalle maçı biz kazanacağız. İstiyorsa uzatmaya götürebilir ama üç saniye kaldı artık götüremez, maçı kazandık. üç maçımızı da tamamladık. Şimdi dördüncü maçımızdayız. Havai Fişekçi ve Valkür'ü direkt bırakıyorum. Özelliklerinin bir kademesini alalım. Şuraya da bir tane elektro ruh atalım. Şimdi o Kraliyet Elti ufacık canla gelir kuleye bir iki yüz hasar vurur. Sonra o iki yüz hasarla biz maçımızı kaybederiz. Hiç gerek yok. Koç bincisi bir şekilde halletsin orayı. Önüne de hemen bir boss haydut bırakacağım. Mega Şövalye'nin zıplamasını istemiyoruz. Şimdi o Goblin kulübesini indirdik. Goblinler de indi. Valkür'ün ikinci evrim aşamasının kartını da kullanmış olduk. Havai Fişekçi'yi de kullanıyorum. Bir de elektro ruh veriyorum oraya. Keşke elektro ruh Valkür'den önce gitseydi. Hani ölmeyebilirdik orada. Şimdi koç bincisiyle bir hücum yapacağız. Ama başımıza büyük ihtimalle Mega Şövalye yiyeceğiz. Onun yerine ben bir Dart Goblin atacağım. Kuleye bir dürtelim. Yapamadık. Boss Haydut atsak Valkür'ümüz gelecek. Boss Haydut atalım. Arkasına da minyonlar bırakalım. Valkür'le onu öldürürüz arkadaşlar. Hatta Boss Haydut bile öldürebilecek herhalde Mega Şövalye'yi. Evet, havada tek attı gibi bir şey oldu. Ama havai fişekçiyi nasıl desteden önce gidebildi? İnanın anlayabilmiş değilim. Çok kötü bir evrim kartı kullandık burada. Şöyle bir iki yüz üç yüz de olsa bir hasar vermek istiyorum. iki yüz kadar bir hasardı herhalde.
Yoksa hani biz hasarda geri düşeceğiz. Şu anda bir dört yüz hasar kadar öne geçmiş olduk. Koç binicisi ve minyonlarla bir kuleyi alalım. En azından şu anda hasar yemiyor kuleden koç binicisi. Boss haydut artık orada bir ufak çaplı bir savaş yapacak. Buraya bir Dart Goblin'i bırakıyorum. Kulübeye direkt vurabilir mi? Vuruyor. Minyonları da bıraktım. Bir de elektro bırakıyorum. Tekrardan Boss Haydut'u da dibine bıraktım. Valkür'le oraya bir tur dönsek yeterli. Havai fişekçiyi tekrardan salıyorum. Dart Goblin'ini ana kuleyi öldürmek için koydum ama o, o niyette değil. Bu maçı büyük ihtimalle kaybedeceğiz gibi geliyor. Hani ne yapabiliriz diye düşünüyorum hala. Havai fişekçinin alan hasarı şimdi bizim için önemli olacak. Gerçekten şimdi o havai fişekçiyi kuleye bırakmış olduğu hasar bizi, ama Valkür'ü düş oraya. Şimdi koç birincisi Dart Goblin'i bize maçı kazandıracak. Havai fişekçinin özelliği maçı kazanmamıza sebep oldu. Ben Boss Haydut'umu bırakıyorum. elli saniye daha devam etmemiz lazım. Bir anda hani bitirdik diye düşündüm. Buraya da bir minyonlar bırakalım. O yoksa o felaket kulesi Valkür'ü de hemen öldürüp rakibin tekrar saldırıya geçmesine sebep olacaktı. Kraliyet Hayaletini en azından öldürdük. Hani hiç fazladan bir şey almadık. Havai fişekçiyi bırakıyorum. Buraya da Valkür'ü bırakacağım şimdi. O Mega Şövalye bizim kulemize doğru gelmesin. on altı saniye kaldı. iki bin, bin can öndeyiz neredeyse. Rakip bütün her şeyiyle saldırıyor. Biz buraya bir havai fişekçi bırakalım. Buraya da bir Valkür bırakalım. Kulemizi savunmuş olduk. Son saniyede de olsa kazanıyoruz. beş dakika kadar uğraştık. Şimdi altıncı maçımız mı oluyor? beşinci maçımız. beşinci maçımıza geçelim.
Şimdi beşinci maçta beraberiz. Bu videonun son maçı olacak. Bir de elektro bırakıyorum arkasında. Şok birlikleri kuleyi açmamıza sebep oldu. Şok birliği gerçekten kuleyi açmamıza sebep oldu. Pek istediğiniz bir şey yaşamadık şu anda. Boss Haydut kraliyet domuzların bir tanesini öldürdük gibi bir şey. Şimdi diğerinde hepsini temizledik. Boss Haydut orayı açacak. Ona bir tane daha vuracak. Bir de kuleye sekse iyi olurdu ama havai fişekçi kuleye dayanmış. Pardon, Valkür kuleye dayanmış. Havai fişekçiyle de bir de kuleye böyle bir tane vuralım. İyi bir hasar bıraktık. Şimdi uçan makineye karşılıklı bir elektro vurduğumuz zaman uçan makine sadece kuleye iki vuruş yapabilecek. Biz kulede hala öndeyiz. Koç binicisiyle yine saldırı yapıyorum. Rakip kulesini açtığı için şimdi biz o kuleyi büyük ihtimalle alamayacağız. Rakip şok birlikleriyle vuruyor. Sadece beş yüz hasar verebildik hücum hasarını. Şuraya bir Valkür. Buraya bir minyonlar. Yani başka hızlı öldürmemizin bir yolu yok şu an elimizdeki kartlarla. Şok birlikleri hani savunmada çok etkililer ama hücumda o kadar etkili olduklarını sanmıyorum. Şimdi şuraya bir Dart Goblin'i bıraksak acaba vurabilir mi? İlla o alana biraz girmesi lazım. Goblin kafesinin evrimli hali herhalde bu da. Çok fazla bilmediğim için de görmedim. Şu anda ilk defa görüyorum. Boss Haydut'la onu hemen bir öldürelim. Yarım can attı hatta Boss Haydut bir tane de vurdu kafasına. Elindeki sopayla. Şimdi kraliyet muhafızları gelmiş oldu. Şuraya bir Valkür bırakalım. Buradakileri öldürelim. Sağ tarafa bir Dart Goblin'i bırakacağım. Yani o birlikler gelmemiş olsa Dart Goblin'i büyük ihtimalle kuleyi alacaktı. Buraya bir havai fişekçi temizlememize çok yardımcı olur diye düşünüyorum. Çünkü alan hasarı vuruyoruz. Şuraya bir tane de Valkür bırakalım. Yetmeyecek yoksa kuleye vereceğiz. Kuleye kafa attı. Boss Haydut'a şimdi yol açıldı. Hızlı hızlı gidebiliriz. Şimdi buraya bir Dart Goblin'i, şöyle bir elektro ruh bırakalım. Kraliyet muhafızları buraya doğru gelsin. Şöyle bir alev topu atsak uzaklaştırırız. Ama kraliyet muhafızları koşarak geldi evrimli olduğu için. Maç uzamış oldu. Hemen bir koç binicisi içeriye almış olduğunu. Havai fişekçi iyi bir hasar bıraktı ama yetmedi. Beşinci maçımız gayet çekişmeli gidiyor.
Şimdi yine bir buraya bir Valkür. Onlar kuleye dahi vuramayacak büyük ihtimalle şimdi. Vurdular ama çok önemli değil. Minyonlarla orayı temizleyeceğiz. Bütün birliklerimizle şu anda hücum yapıyoruz. O kuleyi açtık. Boss Haydut'un bir evrimini kullandım ama zaman yetmedi. Ama minyonlar kuleye vuruyor. Valkür'ün evrimi hali bize maç kazandırdı. Bu maçımızda tamamlamış olduk. Yeni video ile görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen bitiriyorum. beş galibiyet, beş maçın bir tanesini yenilgiyle tamamlamış olduk. Bakalım bir sonraki videoda bir yenilgi daha alacak mıyız? Hepinize görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.